Tek oyuncu burada evet, tünelden baskı verirken tek midi kontrol ediyor. Biz 4 kişiyle beraber buraya doğru çıkmak istiyoruz.
Hadi BBL Pacific. Yani burada seriyi 1-1 yapalım ve hiç modumuzu düşürmeyelim.
Zamanı tahmini kaça ya?
2-0 olması bizim için kabus gibi olur.
Zamanı geldiği zaman Furkan. Sus artık.
A'ya aldılar.
Bir orta hamlemiz vardı zaten round'un başında. Şimdi A'yı alacaklar. Tek Orb'u da aldı Plant'ten önce ve Waddle şimdi Plant üzerine yalnız bir çekme, bir şok oku ve Lloyd arkada.
Çok güzel.
Tegi yakaladı, kalabalığı gördü tek.
CT alacaklar. Heaven'a dikkat.
Yakında bir oyuncuları var.
Heaven'a pushlayacaklar Heaven'a.
Taysi yakında kalmak istemedi. Tepiyle çıkacak. Plant almadılar bu arada. Bir baskı kurmaya çalışıyorlar.
Tamam ya tamam, problem yok, problem yok.
Arkadan hızlı geldik. Şu an harita iyice karıştı. Vent'in içerisinde kontrol hala bizde. Larok'tan bir dash. Ve şimdi Rose'un üzerine gelmeye çalışacaklar. Kalacak mı burada Rose? Çıkmayı tercih etti. Mid'de ona destek olan bir arkadaşı da var. Vent'i temizliyorlar.
Tamam tamam.
Bu da A tarafında daha fazla kontrol demek onlar için.
Ama dönüyorlar sandık, A'yı aldılar tekrardan.
Plant'i şu an CT'ye doğru alacaklar. Çünkü CT'de geride bir oyuncu söz konusu.
Main kontrolünü verdik.
Famsi'yi vurmak lazım. Göreceğiz. Famsi fark edildi. Ve bizim için iyi bir başlangıç olur retake'e.
Hemen geri çek. Aynen öyle. 4 ve 5 biraz daha rahat oynayabiliriz. Creamy bu pozisyonu zorlamak istiyordu.
Çok güzel.
Tice aradan bir tane ayıklayacak. Creamy'nin de farkına vardıktan sonra hata yapmayacağız.
Güzel.
Yüksek ihtimalle Larok hemen desteğe geliyor.
Bravo lan. Bu. Hadi oğlum.
Yani burada ilk hamlede işte belki tegi bulamamış olsak biraz daha farklı.
Güzel güzel güzel.
Darma duman edebiliriz bu arada. Dikkatli olmak lazım. Yakın temasa girmek çok istediğimiz bir şey değil şu anda. Lovers Rock drone kırıldıktan sonra burada aim'ini koyuyor.
Gördü mü?
Rakip bir flash'la beraber hamle yapmak istedi. Biz tabii bıraktık. Famsi'yi arkaya doğru sarkarken burada direkt olarak Lloyd'u bulduğu yerden
Burada kaldı.
Burada kaldı.
silahını da aldı. Spam baskısı vermek isteyebilir. Görüşle birlikte zaten infoyu çekiyorlardı. Plant'e bıraktığımız mermilerde istediğimiz başarı yok.
Vurdu bir tane.
Aradan bir atış daha tutturmamız gerek ama ne yazık ki Kraven'in mermisi gitmiyor.
Abi adam ne yapıyor?
Creamy de
Bir kill daha
Ah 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 ah.
ayıkladı Kraven'i.
Yani Famsi'nin canı çok azdı.
aldı Krimi.
Kraven çok tedirgindi burada hamle yaparken ilk dash Larok kill aldı ama Waddle'dan bir yanıt var sonrasında 2'ye 4 artık çevirebilir miyiz? Rose bir kill aldı ama onu da düşürdüler. Ve 1'e 2 olacak Lovers Rock.
Alırsın lan. Vallahi alırsın lan.
Bunu yapabilir. İki oyuncu da aynı yerdeler ama bunun bilgisi çok fazla yok.
Çöz lan, çöz çöz, CT'deler. Ah, yarıya alırdı.
Lovers Rock main'de olmadıklarını anladı. Bir fake daha verdi. Hamle yapmak zorundalar artık. Tek atlayacak ikisi de bizim için iyi yere atladılar ama.
Abi erken vursa.
Çok yakındı.
Evet, tegi vurana kadar diğer oyuncu da pozisyonu ayıklamış oldu.
Ay sikiyim ya. Sana bir şey diyeyim mi? Stinger olsa vururdu amına koyayım.
Lovers Rock'tan iyi bir deneme ama yeterli olmadı maalesef ve şu an operatörümüz B tarafında agresif.
Bulldog mermisi gitmedi ya. Bu round almamız lazım. Şart.
Bir kafes dağıtıldı. Tabii operatörü bekleyecekler Lovers Rock'tan. Operatör bizim için çok önemli bir güç. Yani BBL Pacific'in ilk anından bugüne kadar operatör gerçekten en önemli savunma unsuru. Ki çoğu zaman da en önemli hücum unsuru oldu.
Fena da bir başlangıç yapmamıştı hatırlıyorsun.
Evet.
Lotus'a Loversack.
Gayet iyi bir oyunu vardı.
Şimdi Loversack B'yi kilitlerken arkadaşları da A'ya rotasyon verme kararında bulunabilir ki Rose şu anda A'ya doğru yaklaşmaya başladı. Waddle'ın bir UK ultisi gelecek artık orb almasıyla. Ve arkadaşından bu Outlaw'u da aldı çünkü drone atacak onlar için ve arkada oynayacak. Drone atıyor. Bakalım ilk girişi nasıl engellemeye çalışacağız.
Okey.
Larok Smoke'ta. Lloyd'e ilk kill aldı bu arada Guardian'la.
Çok iyi.
Guardian'ı aldı bu arada. Tipiyle bir geçiş denemesi var. Lloyd'e 2'yi de ayıklamayı başarmış.
Larok.
Tyson aradan bir tane vurdu ama Tek'in pozisyonu tam olarak göremedik.
Larok kendini unutturdu.
30 seconds left.
Smoke'da güzel bir timing olabilir. Larok ikinin de farkında, son bir headshot daha
Aferin lan sana. Aferin lan sana.
Süper.
gönderiyor.
Down A.
Tam istediğimiz pozisyon zaten mid tarafında Tag.
Çok iyi oyun. Çok iyi oyun. Unutturdu kendini Smoke'da.
Tek başınaydı. O B'de kill almış. Dediğimiz gibi göremediğimiz pozisyondaydı. Spike'a gelmek gibi bir şans yok 15 saniye varken. Orbu toplayacak. Yerden de bir tane silah almak istiyor.
Evet, Tag'in yeri belli dediğin gibi
Verir miyiz o silahı?
Ay, biz bile unuttuk yani harbiden.
ve üstüne gidecek miyiz? Yani dikkatli olalım ya.
Yine büyük oynadı.
Bizim silah kaybetme lüksümüz çok yok. Çok yok. Maalesef bu silahları bu kadar kaybetme lüksümüz yok sanırım.
Biraz bedava oldu, evet.
Evet, operatörü sanırım Kraven en azından alabilmek istiyor da burada beklentilerimizi karşılama ihtimali yüksek ve Larok gelen mermiler var.
Operatör alacaklar.
Daha önce burada pozisyon aldığı biliniyor. İlk denemesini yaptı ama tabii bu yetenek çok uzağa götürmüyor onu ve deşi attığı yeri anladılar, düşürdüler ve şok oku üstüne geldi.
Yani şoku zaten smoke'u temizlemek için kullanıyorlardı. İki tane mermi gelince dashlediği yerde şoktan etkilenmiş oldu.
Birazdan açılacak arkadaşlar kamera. Biraz şarj olması lazım.
Çok kötü oldu.
Aynen. Bayağı bir problem var. Şimdi Tek burada main tarafına bakmaya devam ediyor. Biz tekrar 4 ve 5 pozisyonda kalacağız.
Birazdan açacağım.
Waddle'ın ultisinden zaten sen bahsetmiştin. Burada hele bir de B'yi alırlarsa oranın retake'i hiç kolay olmayacak.
Gelmeme ihtimalimiz var.
Yani Loita'da bir ulti var. Bu iyi olabilir.
Gelmeme ihtimalimiz var Anıl retake'e. Eğer Sova ultisini atmazlarsa girişte gelmeyeceğiz bence.
Galiba istiyoruz ya. Direkt denememek de biraz fazla riskli olurdu.
Erkenden bir kill denemesi yapabiliriz belki.
Oynanır ya bura. Niye oynanmasın?
Loita'nın ultisi var. O bence elimizi bayağı bir güçlendirecek.
Olabilir.
Ondan faydalanmak isteyebiliriz. Pamsi. 50 canda ama yani burada oka giriyoruz. Çok yakın temas ve direkt bir hata geldi. Loita her ne kadar skoru alsa da Dynasty kadrosu birer birer ayıklayacak.
Enti.
Hiçbir yatırım yapmadı iki takımda.
Yani burada gelmeme isteğimin temel sebebi ekonomimiz yok.
Evet.
Geçtiğimiz roundu temiz kazanamadık. 3 oyuncu kaybı. Ve farkı 2'ye çıkartabilmek için iyi bir imkanları var ama B'de şu an kalabalığız.
Ekoyuz.
3 kişiyiz. Tabii gelen yeteneklerden sonra kalmadı site'da Loversack ama Rose burada Famsi'yi yakaladı.
Çok iyi lan Rose.
Arkadaşının flash'ına kör oldu zannediyorum ve İçeride Shorty ile Loversrock'tan gelen bir tane kill var.
Ah.
Bu katkı değerli ve dönüş ardından Şokoku.
Çok iyi. 3 ve 2.
Şok geldi.
3 ve 2.
Hasarlar birleştirildi ve Şokoku kill'i çıkardı 3'e 2.
Lan ne oluyor?
Waddle atlayacak bu noktada site'a. Acele etmeye gerek yok. Tabi burada hemen ultiyi kullanıyoruz. Arka taraftan Larok henüz gelebilmiş
Lan takılıyor.
Benden mi kaynaklı ama ulti
Kullandı.
İnce ve önemli bir açı.
attı.
Ama ulti kullandı zaten.
Ama ulti aynen. Her şey belli oluyor. Side tarafına doğru iki oyuncu birden oynarken burada bir peek denemesi var. Tek Window'un kontrolünü almak istiyor. Burada artık zaman azalırken ulti kalkacak.
Hadi lan, hadi lan Larok iyi oynadı.
Ve vakit rakibin lehine işliyor.
Ah oğlum.
Larok rahatsızlık verirken Val'ın çok iyi bir açıya yerleşti.
Tamam kitledi bunu, kitledi.
Buraya bakmama ihtimalimiz mevcut.
Çok iyi lan sen.
Ama Larok yakalamış.
Aman Larok!
İyisin oğlum.
İşaretlendi Waddle.
Hadi beyler.
Yeri belli, üzerine doğru devam ediyoruz.
Görüyor.
Burada kutu üzerinden son bir hamle gelirken Kraven'den bir Şerif atışı ve 3-3.
Bravo! Bu oğlum. Müthiş el oldu, müthiş.
BBL Pasifik'ten çok ihtiyacımız olan bir round. Rakibin temposu kesiliyor. Operatör saklanıyor. Çift silah saklanıyor.
Maaşı taraftar bunlar. Evet abi, Müge Anlı'dan transfer ettik.
Kesinlikle başlangıçta kabul edersiniz. K ultileri var. Sıfır noktası site'da oyuncumuzun olmadığını gösterecek. K ultisini açmak istiyorlar mı? İlk önce dash atılacak. Hayır, açmak istemediler. Retake esnasında kullanmak amaçları. Burada Famsi'nin de tabii ki değerli bir ultisi var. Bizde de Yoru ultisiyle birlikte bir Sova ultisi mevcut ve özellikle bundan bir combo çıkarabilirsek müthiş olacaktır. Hemen Yoru ultisinin ardından bir VL ultisi katkısı geldi. Onlardan burada birebir değişim yaşandı.
Nice.
Short ile iyi bir kill ama Creamy
Oy!
Tamam.
arkada destek verdi ve K ultisi de açılmış vaziyette. Ve arkadan tek geliyor. Hiç bilmiyoruz.
Abi, abi, abi.
Hiç bilmiyoruz maalesef.
Bilmiyoruz.
Rose
Eren.
Rose bakacak.
bakacak.
Aa, bakmadı.
Aa!
Yani o açıya daha doğrusu bakmadı. Şimdi okta yakalanma ihtimali var.
Eren, ah.
Rose tam silahını çekerken tekten iyi bir timing. Ve Kraven şöyle bir yere kadar almak isteyecektir.
Çöz lan. Direkt çöz lan.
Eş zamanlı olarak Lloyd bundan gelebilecek baskının farkında, oraya doğru dönmesi lazım. Çözer miyiz acaba? Bir ayıkladık. Kraven sadece 14 can. Smoke yenilirken çözdük mü?
Aa!
Ne yazık ki hayır. İlk başta acaba hiç bırakmama şansı.
Tabii burada bir görüş, ses verildiği anda bunu deneyebilir her an. Main'e girmek istiyor mu Waddle? Şu anda görüldü. Larok denemeyi hangi zamanlamayla yapacak? Bu kritik, bu önemli. Şimdi ortada bu arada Ross yakında. Wallbang headshot. Famsi'nin canı 59. Ross'un bu baskıyı ötelemesi gayet önemliydi bizim için. Larok denemesini yaptı. Main'in boş olduğunu gördü ama A'ya gelecekler.
Aa geliyorlar.
Ve özellikle KO bıçağına yakalanmaması çok önemli olacak Larok'un.
Deşi var hala Laro'nun.
Evet. Kaysi devam ediyor. Şimdi mid tarafında bir oyuncunun farkındayız. Burada görüldü tek. Ve 50 saniye geriye kaldı. B tarafında zaten güzel bir varlık gösteriyordu. Kaya birazdan
Eren de geldi B'ye.
oyun kurulacak.
A'ya.
Smoke çıktıktan sonra hemen drone'la beraber main'den bir bakış var. Larok işaretlendi. O da Dash'le beraber site'a doğru oynarken şimdi sıfır noktası bizi sıkıntıya sokabilir. Ama Larok yine de short ile birlikte kill'i alsa da 2'ye 1 takas. Tam istediğimiz pozisyon değil. Kraven hazır bekliyor.
Evet, değil.
Tek de hamle yapmıyor.
Ve şimdi Kraven gördü rakibini. Büyük hasar var rakipte ama kendisi üzerinde de var ve şimdi Vent'ten gelen oyuncu headshot attı Loversrock.
Oy! Kraven çok iyi lan.
2-2.
2v2.
Famsi yakaladı, ulti kullanıldı, iki oyuncunun yeri belli ve Krimi'nin canı sadece bir mermilik.
Bir can Kayo. Abi Loversrock'ta operatör var.
Waddle'ın şok oklarına dikkat. Kalmadı elinde daha fazla 17 saniye.
Bir dakika, Kraven çok iyi oynadı.
Plant'i bu arada bozdular.
Shift, shift.
Plant'i bozdular.
Nice.
Loversrock geliyor. Kill'i aldı. Krimi'nin işi çok zor.
Main'den bastık.
Arkadan gelecek zaten Kraven.
Bir can, bir can.
Krimi yalnız.
Bir can.
Şimdi Plant'i nereye alacak derken Kraven geldi arkadan ve Krimi'yi yakaladı. 4-4. Savaşıyoruz.
Savaşıyoruz. Waddle.
Çünkü alandan yapıyorlar ya yayını.
Sakin bekliyor pozisyon.
Yan odada yabancı spikerler de yayın yapıyor.
Lovers'ak kaçırdı operatör mermisini. Bir yük uzakta.
Benim yan odadaymış değil mi spikerler?
Şu anda rakibimiz için bir Sova ultisi bekliyor.
I have the spike.
Orbu aldırdılar mı round başı? Hayır.
I have the spike.
Çok denemek de istemiyorlar.
Alırsak. Çok güzel oğlum Umut.
Ve
Tam
Aferin.
Lovers Rock.
istediğimiz şeyler bunlar işte.
Bunlar lazım.
Yani o kadar önemli ki bu tarz açılışlar. Oyunda çok bulamıyorduk bunları açıkçası. Roundları kazanırken de kolay yoldan kazanmıyorduk. Ve şimdi böyle bir entry geldikten sonra 4'e 5 oyununu nasıl kurmayı düşünüyorlar. Omen ultisi var sadece ama Waddle burada orb alırsa Sova ultisi de gelecek. Tabii hücumu pekiştirebilir bu ultiler ama hücumu direkt olarak site'ı yıkmak adına kolay ultiler değil.
Ultisi geldi yalnız. Sova ulti var.
0 noktası
O
Flash'ı yedi gene.
atılacak.
körüz.
Dash geldi bu arada Larok'tan inanılmaz bir reaksiyon.
Larok çok önemli kill.
Sova ultisi kararı var ki çıktı ve Creamy parlayanlar oldu. Clover da sanırım etkilendi bir yetenekten.
Tamam tamam tamam, problem yoktur.
49 canı var. Şok oku. Creamy'ye büyük hasar. Bir tane daha. İyi hasarlar çıktı burada ama plant'i bir şekilde alabilecekler gibi duruyor.
30 seconds left.
Aynen öyle, smoke içinden bir hamle denemesi var.
Nice Eren.
Rose burada son saniye toparlıyor ama mermilerle beraber Creamy'den hızlı bir cevap Loversrock.
Nice.
Spam tarafından operatör atışı ile birlikte skoru çekerken artık Waddle tek başına ama nerede olduğunu anlamamız lazım. Bir TP gönderildi tek olarak. Diğer tarafta Kraven headshot açısında bunu da çok iyi değerlendirdi.
Bravo bravo.
Temiz bir iş.
Bir yani performans çoğu zaman.
Yani genelde hep böyle VL'li falan oynandığı için bu kompozisyonlar çok sık işte Jett Yoru görmüyoruz.
Tabii Waylay hayatımıza dahil olduktan sonra Jett'in değeri de biraz azalmış oldu EMEA'ye.
Geriden mi izliyorum? Tamam, şimdi ileri alırım.
Dediğim gibi.
Oluyor mu hala ya?
I have the spike.
Fakat Larok bu meziyetini de gösteriyor burada. Waylay tercihinde değil, Jett tercihinde bulunduk.
Gayet de iyi bir katkı.
Kesinlikle yani önemli işler yapıyor Larok. Sürekli yani her kazandığımız roundda önemli katkıları var neredeyse ve
Allah Allah, ne alaka ya? Ya bu multi stream'de sürekli bir problem oluyor.
şimdi bir drone Rose ortadan bilgi almaya çalışacak. Onlar o arkasındalar. A'yı hedef aldılar tekrar.
Şu an iyi mi? E tamam, niye sürekli alarm atıp duruyorsun birileri amına koyayım chatte?
Tabii bir K ultisi var bu sefer ve Lovers Rock bilgi almak üzere böyle bir zıplama yaptı.
Teşekkür ederim aşkım.
Larok işaretlendi. Evet, dash'ini kullandı. Üzerine gelmeye çalışacaklar. Tutulma atılıyor ama ulaşamadılar. Yalnız Tyson'ın TP'sini anlayamadı Rose maalesef.
Alo.
Oo, bu birazcık problem olabilir. Tyson Rose'u ayıkladı. Biz tabii info kanallarımızdan birini kaybettik.
Güzel güzel.
Çok iyi TP.
Çok güzel, bravo.
Teşekkürler Tyson. Tam istediğimiz hareketler.
Dünyanın en kötü TP'si amına koyayım.
Bunlardan daha fazla gelsin lütfen. Şimdi Dynasty buraya doğru basmak isterken acaba nasıl bir karar verecek Loita?
Çok güzel çekme.
Hemen çekmeyi kullandı. Ultimiz var. Lovers Rock'ın ultisi var. Bunlardan henüz faydalanmadık. Görüş gelirken site'ın boş olduğu belli. Flash kontağında ikili bir oyun gelebilir. Ama Dynasty daha sakin kalmayı tercih ediyor.
O banklerden bir şey yok. Yakına gelen iki oyuncuyu anlamış durumdayız. Femsi patlayıcısını çıkartıyor Creamy ile beraber elden ve basmak istiyor.
10 saniye. Gene mi oluyor? Allah Allah.
Evet ve şimdi Lovers Rock ultiyi kullandı. Hemen yer gök ayna kararı var.
Abi ya benim yapacak bir şeyim yok şu an arkadaşlar.
Oyuncuların nerede olduğunun artık bilgisini net bir şekilde aldı. Ultiden çıktığı yer fena değil.
Çok iyi oyun.
Arkadaşları burada kill alan oyuncular.
YouTube geçin YouTube.
Kendisi belki kill alamadı ama bu roundu kazanmak üzere sanki Waddle'dan bir kill. 99 canı var Waddle'ın. Ve şimdi üzerine iki kişi geleceğiz.
O ne lan?
Çok iyi reaksiyonla Kraven'i alan Rock yakın.
Amına koyayım.
Takısı aldı. Problem yok. Ne kadar oyuncu kaybettiğimiz
Arkadaşlar bakın tekrar anlatıyorum.
Şimdi yakın kutuya geliyoruz.
Yok yani.
Operatör mermisi.
Hiçbir sorun yok bende.
iyi denemeydi.
Her yere baktım.
İyi bir denemeydi ve 12. round.
YouTube'a geçebilirsiniz. YouTube'dan izleyebilirsiniz. Yani yapacak bir şeyim yok.
Larok. Zıplayarak o da bilgi alma çabası içerisinde düelistlerimizin bu yeteneklerinden bilgi almak için faydalanıyoruz tabii ki. Ve şimdi A'ya doğru kalabalık geldiler. Ve VL ultisinden etkilenmeyecek Larok. Ayrıyeten bir Sova ultisi kararı geldi. Köprüde oyuncu olarak öne çıkma kararı verdi ama bu paranoya istediği gibi bir oyun kurmasının önüne geçti.
Yap lan oyununu. Ah. Ne yapsın ki?
Kraventeg'i yakalarken 3 oyuncuyu kaybetmiştik.
2v4.
Tabii oyunu hissediyor şu anda Larok. Bu inisiyatifi de o yüzden aldı Anıl ama
Evet. Denenebilir.
Helal.
Loita. Oradan bir tane daha belki gönderebilirdi ama tabii çok kolay değil. Canlar Asken burayı oynaması bayağı bir zor olacak derken Loita izledi bir anda ve
Nice. Bir daha pick geldi. Nice.
Loita!
Larok indirmeyi başarıyor.
Nice oğlum.
2'yi bırak burada iki katını aldı.
4v2. <laughs>
İşte bu.
Ve son roundu gitti derken, rakip alacak derken fark 2'ye düşüyor derken.
Gelin oğlum Loita'ya gelin. Gel.
Şimdi B'ye doğru hücum edeceğiz. Sıfır noktasını kırılamayacak bir yere atıyor Creamy ve 4 oyuncumuz etkilendi maalesef. Hücumumuz net bir şekilde açığa çıktı. Bu aşamada arkalamaya da başladılar Anıl.
Ya çok saçma yani. YouTube'da sorun olmayıp Kick'te olması.
Haritayı bizim için daraltıyorlar. Biz eğer oyunu çevirmezsek hem kalabalık bir site'e gideceğiz hem de arkalayan oyuncu için iyi bir boşluk bırakmış olacağız ama kararımız bu değil.
Femsi burada, aynen Femsi burada ne karar verecek acaba? İpin çıkışına mı bakmak istiyor derken biz ipten geldik ve ses de verdik ne yazık ki.
Çok iyi.
Rose affetmiyor burada.
Çok iyi oğlum. Çok iyi.
İlk mermi kaçınca hemen ikili bir oyunla beraber skoru çekmeyi başarıyoruz.
A boş lan. A boş lan.
Güzel bir headshot.
Aa döndürüyorlar A'yı.
Şimdi A tarafı boş.
Çok iyi, B'ye gidiyorlar.
Eş zamanlı olarak B'ye doğru spike gönderildi.
A'ya gidiyoruz, B'ye gidiyorlar.
Burada sanırım bir ufak fake verilecek. Rose
Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum. Oh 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 fake dash.
fake bir dash artı smoke, ok her şeyi gönderdi.
Nasıl baitledik? Nasıl baitledik? Nasıl baitledik?
Zorlamaya devam ederken Larok'la birlikte şimdi geriye doğru çıkıyoruz.
Kaç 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 şimdi. Oğlum Eren senin aklını yiyeyim ya.
Bütün bunlar yaşanırken çok iyi bir fake bu arada. Yani sadece bir okla, sadece bir işte atıyorum smoke'la, cılız bir yetenekle bunu yapmadık.
Müthiş oyun lan. Çok güzel trade. Çok güzel trade.
B tarafında plant geliyor.
Hızlı oynamak zorundalar.
Mid tarafındaki takas bizim için gayet kabul edilebilir. Loverzak. Flash'ın ardından çok rahat konumda kaldı.
Nice oğlum.
İki tane burst ardından yine bir birebir.
Aa, bir mermi.
Ve Larok'un canı azken dikkatli olmak lazım.
Cana bak, 6.
Burada Waddle da 6 can ama birazdan görüşü gelecek. Bir oyuncumuzun yeri açığa çıkacaktır.
Oğlum 6 can lan.
Süre bizden yana.
Süre bizden yana ama biraz düellolarda sıkıntı yaşadık. Neyse ki Kraven Tyson'ı vuruyor.
Çok güzel lan.
Herhangi bir problem kalmayacaktı zaten Tyson ile beraber ve kalan...
9-4. Bravo.
Tabii tek bir oyuncumuzun yerini açığa çıkartıyor. Burada hala Smoke'da varlık göstermek isteyecekler o. Mermilerden kaçtı son saniye ama Tyson'ın desteğiyle birlikte burada skor da geliyor.
Ah.
İyi de bir paranoya kullandılar. Site'ı başlamadan geri almak istiyorlar. Evan tarafına dikkat etmemiz lazım. Spike düşerken Kraven görmediğimiz yerde kill'i çekmeyi başarmış.
Çok güzel.
Can avantajı şu anda belki onlarda ama adam avantajı bizde.
Ve 2-2 olacak. Tyson bir fake TP attı, ardından şimdi site'a TP atacak. Yerini belli etmemeye çalışıyor bir müddet. Loita'nın canı oldukça az. Site'dan çıkan Kraven'in elinde Outlaw var ve iki oyuncuya da tek mermi atması yeterli olabilir ama Tyson birazdan görecek Loita'yı ve düşürdü.
Aa.
Fakat bu çok önemli. Elimizde Outlaw var. Smoke'ları atacak mı Tyson? Ve şimdi Kraven bire bire getirdi.
Oo!
Yerden rifle alacak. Tyson'ın üzerine gidebilir. Tuzak değil. Kamera bıraktı ilk önce ve çözmelerinin farkının üzerine geliyor Tyson. Kraven çok iyi oynadı. Çok soğukkanlı oynadı. Tyson yukarı bakarak geliyor ama Kraven hazır zaten çünkü o da aşağı bakıyor.
Nice! Helal lan sana.
Çok iyi bir oyun. Mükemmel bir Cypher performansı. Yani 1v1'de yapılabilecek belki de en soğukkanlı hareketlerin bazılarını gösterdi bize. Tyson burada son saniyeye kadar deniyor ve iyi de aslında kill aldı ama Outlaw'dan ne kadar verim alınabilir?
Çok iyi iş.
Support'a yazdım arkadaşlar şu an.
Çok iyi iş ya.
Restream'in support'una.
Dreamy'nin tabii kalkanına bakmamıştım ama
Onlar şu an ilgileniyor.
Evet, yarım zorlanmamamız lazım.
headshot.
Tyson flash pick yaptı. Bir çıkar yol aramaya çalışıyorlar.
11-4. Hata yapmayalım.
Tabii bence oyundaki bütün kırılma roundları ilk yarıda yaşandı. Yani kazandığımız yarım round, clutchlar, 2'ye 4 çevirdiğimiz round vesaire.
Evet.
Asla o üstünlüğü rakibe vermedik. Ve ABC haritasını çok rahat kapatmak üzere olduğumuzu söyleyebiliriz herhalde. O noktaya getirdik çünkü haritayı.
Loverzak bekliyor burayı.
Çok iyi alan kazanıyoruz.
Aynen. Hızlı davranılmadı.
Kill aldığı an ultisi de geliyor. Haritayı çok rahat bir şekilde işleyebileceğiz o kill aldığı zaman. Şimdi drone burada Rose'da ulti olduğunu hatırlatalım ve Cypher'ın üzerinde kesinlikle kullanmak isteyebilir. Bunu öne çıkan bir oyuncuları var ve Larok Famsi'yi yakaladı.
Helal lan sana Larok.
Ardından da ulti kararı Rose'dan.
Çok güzel iş.
Yalnız isabet yok ve Lovers Rock Cream'i yakaladı.
Bravo.
Ulti açacak mı diye bakıyorum Lloyd'a.
Bir de ooo, çok iyi.
Güzel.
Waddle'ı bulurken iki oyuncu kaldı sadece geriye ve 12'ye ulaşacağız.
Lan killleri kaçırdık hep.
Yoru ultisini de sonraki rounda saklıyoruz gibi.
Bitikler bitikler oğlum.
Son noktayı Yoru ultisiyle koymaya çalışacağız sanırım.
Silahları saklamak zorundalar.
Tyson ile tek birer kill aldı yalnız.
Ne oluyor beyler? 3v2.
Silahları saklamak zorundalar. Ekonomileri yok, o yüzden kovalamak istiyoruz. Şu anda Tyson'ın yeri belli.
Ama Plant'ı almadık daha.
Hemen gelen bir tane ok var.
Tamam da plant almadık abi daha.
Yani plant burada alınacaktır herhalde. O kadar da hata yapmayız diye düşünüyorum.
Ha tamam.
Derken Loverzak da buldu.
Tamam, güzel. Güzel.
Bir force daha oynamak zorundalar yani. Zaten force atmışlardı.
İkinci round. Creamy'den bir tane flash var sıfır noktasından sonra reaksiyon göstermediler.
Oyuncularımız sadece geri çekildiler, beklediler.
Evet.
Taysi'ye dikkat. Burada göremedik ilk etapta. Birden fazla kill
10 can.
Aa, 11 can.
alamasın derken belki takas bulacaktık hemen. Ultiyle çıkmayı tercih etti buradan. CT attı ultiyi bu arada.
Tabii. Tyson direkt topukladı. Mid tarafından bir peek denemesi gelebilir yalnız. Burada dikkatli oynamak lazım.
Tabii yorumumuz yok artık.
Flash'la beraber kontrolü almak istiyorlar. Kraven'den mükemmel bir cevap direkt olarak headshot. Ve tekrar 4v4. Elimizde Loita'nın ultisi var. Burada drone kırılıyor. Vada tabii bilgiyi çekti. Nereye gittiğimiz belli. En azından iki oyuncumuzun farkında. Yakına gelir miyiz?
Aa, Kraven çok iyi geldi.
Çok iyi okudu, çok iyi okudu Kraven.
Çok iyisin lan sen.
İlk skor alıyor. Ardından hemen tuzağını da bırakacak. Smoke'a geçerken Larok kendisini gösterdi. Creamy'den hızlı bir cevap var mermisi biterken.
Nice. Nice oğlum. GG güzel.
Rose kapatıyor ve 2'ye 1'de artık tek tek başına bizim için son bir kapanış mermisi. Kraven'den geldi. Yani bu harita yaptıklarını herhalde anlatmaya gerek yok.